genel olarak üç türe ayrılır. İsimler, fiiller ve edatlar. Buna bir de fiillerden türeyen ama isim gibi kullanılan fiilimsileri ekleyebiliriz ama bu ayrıntıya burada girmeyeceğiz. İsimler biliyorsunuz canlı, cansız, somut veya soyut, gerçek veya hayali bütün varlıkları anlatan sözcükler. Fiiller ise bu varlıkların yapıp ettiklerini, onların başına gelen olayları anlatan sözcüklerdir. Bu ikisi dışındaki sözcüklerin türü isim ve fiillerle olan ilişkisine göre belirlenir. Varlıkları anlatmak için kullandığımız asıl isimler dışında varlıkların özelliklerini anlatan isimler de vardır. Örneğin renk özelliğini anlatmak için renk isimleri, büyüklük anlatmak için boyut isimleri kullanırız. Bir rengin ismini başka bir varlığın rengini anlatmak için kullanırsak onu sıfat yapmış oluruz. Büyüklük anlatan bir ismi yapılan bir işin özelliği olarak kullanırsak da zarf yapmış oluruz. Hatta aynı sözcük bir ismin özelliğini anlatırsa sıfat, bir fiilin özelliğini anlatırsa zarf olur. Bu sözcükler tek başına veya başka bir sözcüğü etkilemiyorken temel olarak isimdir. Ancak başka sözcüklerle ilişkili olarak kullanırsak onları sıfat veya zarf yapmış oluruz. Bir de isimlerin yerine kullandığımız bazı sözcükler var ki onlara da zamir diyoruz. İnsan isimlerinin veya diğer varlıkların isimlerinin yerine kullanabildiğimiz şu sözcükler zamirdir. Zamirler isimlerin yerine geçtiği için zaten isim gibi davranan sözcüklerdir. Dolayısıyla isimler, asıl isimlerin yanı sıra zamir, sıfat ve zarfları da içeren bir sözcük türü grubudur diyebiliriz. Edatlar bir varlık veya olay anlatmayan ama cümleye çeşitli anlamlar kazandıran sözcüklerdir. Edatların bazıları sözcükleri ve cümleleri birbirine bağlamaya yarar. Bu sebeple onlara bağlaç deriz. Bazı sözcükler de bir duygu halini anlatmak için cümlelere katkıda bulunurlar. Bu sözcüklere de ünlem diyoruz. Böylece ayrıntılara geçmeden sözcük türlerinin temel olarak nasıl gruplandığına ve aralarındaki ilişkiye değinmiş olduk. isimleri canlı cansız bütün varlıkları ve kavramları, duyguları gerçek ya da hayal ürünü olsun bütün her şeyi karşılamak için kullandığımız sözcükler olarak tanımlamıştık. Varlığını bildiğimiz veya kabul ettiğimiz hatta hayal dünyamızdaki bütün her şeyi dilimizde karşılamak için onlara bir isim vermişizdir. Dolayısıyla isimler dilden temel sözcük türlerinden biridir. İsimler basitçe söylemek gerekirse varlıkları adlandırmak için kullandığımız sözcüklerdir ve isim deyince ilk akla gelen de bunlardır. İnsan, hayvan, bitki isimleri, eşyalar, mekanlar, somut ve soyut bütün varlıklar. Ama madem ki her şeyin ama her şeyin bir ismi vardır, o zaman sadece varlıkları değil, varlıkların özelliklerini anlatan sözcükler de isimdir. Varlıkların özellikleri dışında meydana gelen olayların ve yapılan işlerin de özelliklerini anlatan sözcükler yine isimdir. Tabii bu isimlerin yerine geçen ve onları temsil eden sözcükler de doğal olarak isim türünde sözcüklerdir. Daha başka bir şekilde söylemek gerekirse, fiil olmayan, yani bir olay, iş veya hareket anlatmayan bütün sözcükleri isim olarak görebiliriz. Gördüğünüz gibi isimler sadece varlıkları adlandırmak için kullandığımız kısıtlı sözcükleri değil, aynı zamanda varlıklarla ve olaylarla ilgili özellikleri tanımlamak için kullandığımız sözcükleri kapsayan oldukça geniş bir sözcük türüdür. Dolayısıyla isimleri tek bir tür değil de bir sözcük türü ailesi olarak düşünmek daha doğru olur. Şimdi bu ailenin diğer üyelerine bakabiliriz. Hangi fiillerin çekimli fiili olduğunu bulmak için öncelikle çekimli fiilin ne olduğuna bakalım. Türk Dil Kurumu'nun fiillerle ilgili şöyle bir yazım kuralı var fiil kök ve gövdelerini göstermek için kısa çizgi kullanılır. Peki isimlerin kök ve gövdelerini böyle göstermezken ve bu şekilde yazmasak da anlam olarak fiil olduğu belli olduğu halde neden fiillerin kök ve gövdelerini bu şekilde gösteriyoruz? Fiil kök ve gövdelerini böyle göstermemiz aslında fiilleri cümlede nasıl kullandığımızı hatırlatan bir ipucu. Eğer Türk Dil Kurumu gibi fiil kök ve gövdelerine örnek vermiyorsak kurduğumuz cümlelerdeki fiillerin hiçbirisini bu şekilde kullanmayız. Bunun yerine fiilleri cümlede mutlaka bazı kip dediğimiz şekillere sokarak kullanırız. Cümle kurmak için kullandığımız bütün fiiller mutlaka bir kip bildirir. Kip bildirmek için de çekim eklerinden yararlanırız. Yani fiil kök ve gövdelerinin yanındaki kısa çizgi bize fiile getireceğimiz çekim eklerini hatırlatıyor. Biliyorsunuz Türkçe sondan eklemeli bir dil. Yani çoğunlukla kelimeleri sonlarına çeşitli ekler getirerek kullanıyoruz. Ve bu ekler yapım eki ve çekim eki olarak iki türe ayrılıyor. Çekim ekleri, eklendiği kelimenin anlamını değiştirmeyip onu başka kelimelerle ilişkilendiren, o kelimeyi başka kelimelerin çekim alanına sokarak onlarla birlikte kullanmamızı sağlayan eklerdir. Örneğin konuşmak fiilini konuşuyor şeklinde getirirsem, fiili anlam olarak değiştirmeden, yine konuşma eyleminden bahseden ama aynı zamanda konuşma eyleminin şu anda yapılıyor olduğunu anlatan bir halde çekimlemiş olurum. İşte fiiller cümlede her zaman bu şekilde çekim eki almış halde kullanılır. Bu çekim eklerinden dolayı da cümlede kullandığımız fiillere çekimli fiil diyoruz. Örneğin bu fiiller hiçbir çekim eki almamış fiillerdir ama şu halleriyle artık birer çekimli fiil durumundalar. Yani cümle kurarken kullandığımız bütün fiiller aldıkları çekim ekleri sayesinde kip bildirdiği için birer çekimli fiildir diyebiliriz. Bu iki cümle birbirine çok benzer görünse de sözcüklerin anlamları ve vurgulanan düşünce açısından farklıdır. Aradaki farkı anlamak için fiilimslerin ne olduğuna bakmalıyız. Sözcük türlerine başlarken bir sözcüğün anlamının ve türünün cümlede belirlendiğini söylemiştik. Aynı sözcüğün şu iki cümlede nasıl farklı anlamlar kazandığına ve türünün değiştiğine dikkat edelim. İşte fiilimsler de sözcüklerin cümlede farklı anlamlar kazanmasına ve farklı türlerde kullanılmasına dayanır. Ancak diğer sözcüklerden farklı olarak filmsler birkaç sözcük türünü bir arada düşünmeyi gerektirir. Şu cümlelerde kurumuş sözcüğünün farklı türde kullanıldığını görüyoruz. İlk cümlede geçmiş zamanda çekimlenmiş bir fiil varken ikinci cümlede aynı sözcük ağaç yapraklarının özelliğini anlatan bir sıfat olarak kullanılmış. Ama aynı zamanda iki sözcük arasında bir bağlantı olduğunda fark etmiş olmalıyız. İki cümlede de yaprakların kurumasından bahsedildiği bir olay anlatıldığı görülüyor. Ama bu cümle böyle bir kuruma olayından bahsetmiyor. Bir kuruma olayından değil, kuru olma halinden bahsettiği söylenebilir. Cümlelerde bir olay, bir eylem anlatıldığını, kurmuş sözcüğünü her iki cümlede olumsuz yapabilmemizden de anlayabiliriz. Ama bunu kuru sözcüğü için yapamayız. Çünkü kuru sözcüğü artık bir eylem anlamı taşımıyor. İşte fiilimsiler isminden de anlaşılacağı gibi fiilden türemiş, yarı fiil özelliği gösteren, fiil anlamını koruyan ve aynı zamanda isim gibi kullandığımız sıfat gibi kullanabildiğimiz ve zarf gibi kullanabildiğimiz sözcüklerdir. Baştaki örneğimize dönecek olursak, çalışkan sözcüğün düzenli ve çok çalışan insanlara verdiğimiz bir isim ve ilk cümlede insanları niteleyen bir sıfat olarak kullanılmış. Bir çalışma eylemi anlatmadığını olumsuz yapamadığımızdan da anlıyoruz. Yani fiil anlamı taşımıyor. İkinci cümlede ise insanları niteleyen bir sıfat olarak çalışan sözcüğü kullanılmış ve aynı zamanda çalışma işini anlattığını da görüyoruz. Dikkat ederseniz bir fiil gibi olumsuz yapılabiliyor. Dolayısıyla bu cümledeki çalışan bir fiilimsi. Fiilimsiler fiilden türemiş, fiil anlamını koruyan ve aynı zamanda isim, sıfat veya zarf gibi kullanılan sözcüklerdir demiştik. Cümlede isim olarak kullanılan fiilimsilere isim fiil diyoruz. İsim fiiller fiilin anlattığı iş veya olayın ismini ifade eder. Bu cümlelerde isim fiillerin hem fiil gibi yürüme olayını anlattığını ve olumsuz yapılabildiğini hem de yapılan işin adını ifade ettiğini ve isim gibi davranarak isim çekim eklerini aldığını görüyoruz. Yani hem fiil hem de isim özelliği taşıdığı açık. Bütün sözcükleri olduğu gibi isim fiilleri de cümle içindeki anlamıyla değerlendirmeliyiz. Örneğin bu cümlede koşma eyleminden bahsedilirken ikinci cümlede olumsuz bir emir söz konusudur. Bu sebeple ilk cümlede bir isim fiil varken ikinci cümlede emir kipinde bir çekimli fiil vardır. Bu cümlede uyumak faydalı bulunan eylemin adı olarak kullanıldığı için bir isim fiildir. İkinci cümlede ise uyuma eyleminin şu anda yapıldığı anlatıldığı için şimdiki zaman ifade eder. İsim fiil eklerini alan bazı fiiller fiil anlamlarını kaybederek bir varlığın kalıcı ismi olabilir. Bunlar artık fiilimsi olarak görülmez. Bu cümlede ekme işinden bahsedildiği için ekmek isim fiildir. Olumsuz yapılabildiğine de dikkat edelim. İkinci cümledeki ekmek bir yiyeceğin ismi olmuştur. Kalıcı olarak isimleşip fiil anlamını da kaybettiği için artık isim fiil değildir. Böylece isim fiillerin cümlelerde ne şekilde karşımıza çıktığına ve dikkat edecek noktalara değinmiş olduk. Fiilimsiler fiilden türemiş, fiil anlamını koruyan ve aynı zamanda isim, sıfat veya zarf gibi kullanılan sözcüklerdir demiştik. Sıfat fiil cümlede çoğunlukla sıfat olarak kullanılan fiilimsi türüdür. Bu cümlelerde sıfat fiillerin hem fiil gibi bir olay anlattığını ve olumsuz yapılabildiğini, hem de bir sıfat gibi davranarak kendisinden sonraki isimleri nitelediğini görüyoruz. Yani hem fiil hem de sıfat özelliği taşıyorlar. Bütün sözcükleri olduğu gibi sıfat fiilleri de cümle içindeki anlamıyla değerlendirmeliyiz. İlk cümlede güler kelimesi hem gülme işini anlattığı hem de yüz sözcüğünün sıfat olarak kullanıldığı için sıfat fiildir. İkinci cümlede ise geniş zaman kipinde bir çekimli fiil olarak kullanılmıştır. Yine bu cümlelerde aynı sözcüğün farklı şekillerde nasıl kullanıldığını görüyoruz. İlk cümlede fiil anlamını koruyan unutulmaz sözcüğü sıfat olarak kullanılmışken İkinci cümlede geniş zamanın olumsuz olarak çekimli fiil halinde kullanılmıştır. Gezilecek sözcüğü ilk cümlede hem fiil anlamı taşıyor hem de yerlerin sıfat olarak kullanıldığı için sıfat fiildir. İkinci cümlede ise gelecek zamanda yapılacak bir işi anlattığı için çekimli fiildir. Tanıdık sözcüğü ilk cümlede tanıma işiyle birlikte yüzlerin sıfatı olduğu için sıfat fiildir ancak ikinci cümlede geçmiş zamanda bir olay anlattığı için çekimli fiil olarak kullanılmıştır kurutulmuş sözcüğü hem kurutulma olayını anlattığı hem de meyvelerin sıfatı olarak kullanıldığı ilk cümlede sıfat fiilken ikinci cümlede geçmiş zamanda gerçekleşen bir olayı anlattığı için çekimli fiildir. Sıfat fiil alan bazı fiiller fiil anlamlarını kaybederek bir varlığın kalıcı ismi olabilir. Bunlar artık fiilimsi olarak görülmez. İlk cümlede dolmuş sözcüğü fiil anlamıyla birlikte gözleri nitelediği için sıfat fiil olarak kullanılmışken İkinci cümlede bir toplu taşıma aracının adı olmuştur. Bu sebeple ikinci cümledeki dolmuş artık bir fiilimsi değildir. Benzer şekilde kalıcı isim haline gelmiş birçok sözcükle karşılaşabiliriz. Böylece sıfat fiillerin cümlelerde ne şekilde karşımıza çıktığına ve dikkat edilecek noktalara değinmiş olduk. Eylemsiler fiilden türemiş, fiil anlamını koruyan ve aynı zamanda isim, sıfat veya zarf gibi kullanılan sözcüklerdir demiştik. Zarf fiil cümlede zarf olarak kullanılan fiilimsi türüdür. Bu cümlede zarf fiilin hem fiil gibi bir olay anlattığını ve olumsuz yapılabildiğini, hem de selamlama fiilini durum olarak nitelediğini yani zarf olarak kullanıldığını görüyoruz. Bu cümlede zarf fiilin hem bir olay anlattığını hem de zaman ifade ettiğini yani zarf olarak kullanıldığını görüyoruz. Bu cümlede de zarf fiilin fiil anlamı taşıdığını ve aynı zamanda anlatılan olayın sebebini açıkladığı için yine zarf olarak kullanıldığını görüyoruz. Bütün sözcükleri olduğu gibi zarf fiilleri de cümle içindeki anlamıyla değerlendirmeliyiz. Örneğin bu cümlede yarışmadan sözcü fiilin durumunu anlattığı için zarf fiildir. Bu cümlede ise aynı sözcük yarışma olayını kastettiği için artık isimdir. Zarf fiil eklerini alan bazı fiiller fiil anlamlarını kaybederek bir varlığın kalıcı ismi olabilir. Bunlar artık fiilimsi olarak görülmez. Bu cümlede oldukça sözcüğünün olumsuz yapılabildiği için fiil anlamını koruduğunu görüyoruz. Cümleye kapalı olduğu sürece anlamı kattığı için zarf olarak kullanılmış yani bir zarf fiil. Bu cümlede ise oldukça sözcüğü fiil anlamı taşımıyor. Farklılaşarak çok anlamında kullanılmış. Dolayısıyla zarf fiil değil. Böylece zarf fiillerin cümlelerde ne şekilde karşımıza çıktığına ve dikkat edilecek noktalara değinmiş olduk. Zarf fiiller cümlede zarf olarak kullanılan fiilimsiler olduğu için diğer zarflar gibi cümleye zaman, durum, sebep ve miktar anlamları katar. Bütün sözlüklerin olduğu gibi zarf fiillerin bu anlamları da cümleye bağlı olarak değişir. Bir cümlede miktar anlatan zarf fiil başka bir cümlede zaman, diğerinde sebep, bir diğerinde şart anlatabilir. Bu örneklerde de gördüğünüz gibi aynı şekilde yapılmış bir zarf fiil farklı cümlelere farklı anlamlar katmıştır. Örnek cümlelerde hem zarf fiilin yapılış şeklini hem de o zarf fiilin her bir cümlede nasıl anlamlar taşıdığını görüyorsunuz. Bu cümlelerde de aynı ekle yapılmış olsa bile zarf fiil cümlelere farklı anlamlar katmıştır. Aynı şekilde yapılmış zarf fiil bir cümlede durum anlatırken diğerinde zaman anlatıyor. Bu örneklerde aynı ekle yapılmış zarf fiil bir cümleye durum anlamı verirken diğer cümleye şart anlamı katmıştır. İlk cümlede eylemin zamanını ve çabucak yapıldığını anlatan zarf fiil ikinci cümlede durum anlatmaktadır. Bazen zarf fiiller cümleye kattığı anlamın dışında birden fazla cümlenin birleştirilmesi görevinde de kullanılır. Örneğin bu cümleye zarf fiil sebep anlamı katmışken bu cümlelere durum anlamı katmıştır. Ancak aynı zamanda ilk cümlede gülme ve bakma eyleminin aynı anda yapıldığı anlaşılıyor. Yani aslında iki çocuk bize bakıyor ve aynı zamanda gülüyordu cümlelerinin birleşmiş halini zarf fiili cümlede görüyoruz. İkinci cümlede ise zarf fiil durum anlamı içeriyor ve iki eylemin bu sefer ardı ardına gerçekleştiğini anlıyoruz. Yani o koluna girdi ve ardından şen bir tavır takındı cümlelerinin birleşmiş halini görüyoruz. Bu cümlelerde de iki eylemin ardı arda gerçekleştiğini ifade eden zarf fiiller görüyoruz. Böyle ceza fiillerinin cümlelerde nasıl anlamlar taşıdığını ve hangi işlevlerde kullanıldığını görmüş olduk. Şu iki cümle arasındaki farkı söyleyebilir misiniz? Aslında çok da farklı görünmüyor değil mi? Bu yüzden konu yeni öğrenenlerin cevap vermekte zorlandığı asıl soru ise şu. Altı çizili kelimeler çekimli fiil mi yoksa fiilimsi mi? Ya da hangisi çekimli fiil, hangisi fiilimsi? Bu soruya cevap verebilmek için öncelikle şunları bilmek gerekiyor. İsim, sıfat, zarf, fiil, dolayısıyla çekimli fiil ve tabii ki fiilimsiler. Bu kadar konu başlığından gözünüz korkmuş olabilir ama şu cümlede hepsini bir arada basitçe göstereceğiz. İsimler, varlıkları ve kavramları karşılayan kelimeler, sıfatlar da isimlerin özelliğini gösteren kelimelerdir. Cümlede kullandığımız bütün fiillerin birer çekimli fiil olduğunu zaten biliyoruz. Çünkü çekimli fiil, çekim eki almış fiildir ve cümlede bütün fiiller aldıkları eklerle kit ve şahıs anlamı taşır. Zarflar da fiillerin özelliğini gösteren kelimelerdir diye kısaca açıklayabiliriz. Fiilimseler ise fiillerin çeşitli eklerle isim, sıfat ve zarf olarak kullanılabilen halleridir. Diğer isim, sıfat ve zarflardan farkı fiil olma özelliklerini tamamen kaybetmemiş olmalarıdır. Yani hala bir iş, olay, hareket anlatırlar ve fiiller gibi olumsuzları yapılabilir. Örneğin bu cümledeki isim, sıfat ve zarfı fiilimselerle değiştirelim. Hatırlayın, fiilimseler isim, sıfat ve zarf olarak kullanılabiliyordu. Bunları hatırladıktan sonra şimdi asıl sorunun cevabına gelebiliriz. Bazı fiilimsiler var ki görünüş olarak çekimli fiillere benzer. Çünkü olumsuzluk eki isim fiil ekine, bazı zaman ekleri de sıfat fiil eklerine benzer. Bu sebeple ayırt etmek kimi zaman zor görünebilir. Bu noktada Türkçe'ye özgü çok temel bir özelliği hatırlatmakta fayda var. Türkçe'de kelimeler kullanılış şekline ve yerine göre farklı türlere girebilirler. Dolayısıyla aynı kelimeyi farklı cümlelerde isim, sıfat veya zarf olarak kullanabiliriz. Yani bir kelimenin türünü belirleyen cümlede nasıl kullanıldığıdır. Aynı şekilde çekimli fiillerle fiilimsileri ayırt etmenin yolu cümlede nasıl kullanıldığına bakmak. Eylemin zamanını ve şahsını anlatan bir anlamda kullanılmışsa çekimli fiil, bir isim veya sıfat olarak kullanılmışsa fiilimsi olduğunu görürüz. Artık başlangıçtaki sorumuzu cevaplayabilirsiniz diye düşünüyoruz. Bir sözcüğün türünü bulmak için onun cümlede nasıl kullanıldığına bakmamız gerekir. Sözcük türleri genelde birbirinden bağımsız görülür. Halbuki sözcükler cümlede birbiriyle anlam olarak nasıl bağlıysa, tür olarak...